Rengim hate. Valla maşallah. Valla bir çekmem yönetiyor.
Evet değerli izleyicilerimiz, bugün Özalp ilçesi Boğazkesen Akdağ.
He. Kesen Akdağ. Aktadağ.
Ehtedağ.
Ha.
Ehtedağ'ın altındayız ve yanımızda şu anda kimsin dayı, kendini tanıt.
Bulunan kişi. Ben mi?
Evet.
Ben Şaban Akil'im.
Şaban Akilli.
Özalplıyım.
Özalplısın. Kaç yaşındasın?
50 yaşa 67 yaşındayım.
67 yaşındasın maşallah.
Evet.
Ne yapıyorsun?
He, tamam.
Tırpan mı çekiyorsun burada şimdi?
He. He, burada.
Evet. Nasıl bu sene ot?
Valla kendisi görüyorsun, kuraklıktır.
Kuraklıktır.
He.
Yani her seneden çok daha az mı otunuz var bu sene?
3 misli kalkmıştı.
3 misli.
Tabii bir misli kalmış.
Yani %60, %70 gitti yani.
He. He, doğrusu.
Peki sen bu yaşına kadar hiç böyle bir kurak gördün mü şimdiye kadar?
Hiç görmedim.
Görmeden.
Hayattan hiç göremedim.
Görmeden iyi. Yani bu sene diyorsun ki hayvan durumu kötü yani.
Kötü. Sen kendisi de yani bu sene memleket yandı.
Yandı.
Ha.
Belli zaten abi, yukarısı toprak tutuştu, yanıyor zaten.
He, yanıyor işte bak.
Yanıyor değil.
<laughs> Doğru mu yalan mı?
<laughs> Doğrudur dayım, doğrudur.
He, tamam.
Evet, şu anda kanalımız için Boğazkesen
Aktadağ köyü, Aktadağ.
Aktadağ
Hem de mevki 40 bulaktır.
mevkiinde Kırkbulak mevkii dayımın söylediği gibi
Mevkisi 40 bulaktır. He.
çiftçilerimizi, tarımla uğraşanları ve hayvancılıkla uğraşanları ziyaret ediyoruz ve kanalımıza böyle çekim yapıyoruz. Şu anda dayım tırpan çekecek ve biz onu,
Çekiyor. Bu sene bu memlekete kuraklık geçti.
yani bu sene dayım da diyor ki kuraklık geçti.
Heh.
Yani sulak olduğu halde yine ot az diyor.
Hayvanın durumu da düşük.
Şimdi dayım bize bir tırpan çekecek.
He.
Yaş kaçtı? 60.
67 yaşında.
Evet. Şimdi köyde yaşamanın marifetini göreceksiniz. 67 yaşında tırpan çekecek bize dayım.
Tırpan çekiyor.
Ya Allah dayı, bismillah hadi.
Allah'a şükür.
Bilet dayı.
Biraz biraz. Dayı tırpancıdır ha. Valla. Ben hiç olmasın bir filme çek. Bismillah.
Evet, Boğazkesen
Aktadım.
Aktadağ'da
Kırkbulak.
Kırkbulak mevkiindeyiz şu anda.
Evet. Evet.
Arkamızda az önce dayımızın tırpan çekişini gördük.
Evet.
Şimdi yanımızda abi isim neydi?
Zabit.
Zabit.
Evet. Akil.
Zabit Akil'le beraberiz.
Evet.
Az önce amcan senin, amcan neydi senin?
Kardeşimiz.
Kardeşiyle birlikte burada babadan kalma çayırlarını kesiyorlar ama bu sene kurak olduğunu söylüyorlar.
Evet. Evet. Evet.
Arkamızda görüyorsunuz zaten.
<laughs> Gidiyor.
65 yaşında tırpanı sırtına çekti.
Gidiyor.
Evet, gidiyor. Sen burada ne yapıyorsun? Amca tırpan çekiyor sen.
Burada ben de pişiriyorum.
Sen de tırpık yapıyorsun.
Tırnakta. Tırnak yok.
Peki her sene burada ne kadar ot alıyordunuz mesela?
Her sene yani bula 1000 oluyor.
Şimdi ne kadar alırsınız?
Valla belli değil yani belki yani 200, 300 yani oluyor.
Yani bu sene kurak çok etkiledi diyorsun yani.
Evet, evet.
Yani sulak yerleri de etkiledi değil mi?
Evet, her yerde, her yerde.
İyi, buradan söylemek istediğim bir şey var mı? Seni izleyenlere, dinleyenlere,
Vallahi ne söyleyeyim.
akraba makrabana selam göndermek ister misin?
Selam gönderiyorum. Herkese
Akdağ'dan herkese selamlar.
selam.
Boğazkesen'den.
Bu herkese Özalpli, Özalp'ta,
Kim Özalp ve Saraylıların hepsine selamlar olsun.
nerede olursa İstanbul'da, nerede olur.
Olsun. Buradan sevgiler, saygılar. Yayınımız devam edecek. Bizi izlemeye devam edin.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Devam et. Ve şimdi Akil kardeşlerden birisi de çaylarını hazırlıyor. Çayı demleyecek şu anda. Ve üç kardeş burada ot biçimi yaparken onların ziyaretine geldik. Şimdi çay da demleniyor. Yeşillik güzel ama maalesef ot yok. Ama yine ne çare işte, kesilecek ot. Evet, şimdi Akil kardeşlerin üçüncüsüyle birlikteyiz. Bu an Aktadağ'ın altında ot biçimindeki şeyleri ziyaret ediyoruz. Dayı, senin adın ne?
Hamid Akıl.
Hamit Akil. Burada ot kesiyorsunuz.
Evet.
Kırkbulak.
40 bulak mevkii. Sen de şimdi çay demliyordun. Çay mı içeceksiniz birazdan?
Evet. Çay içeri.
Nasıl peki buraların çay, burada çay çok mu güzel olur?
Çok çok güzel çıkıyor.
O güzel.
Tabii buranın çayı hiçbir yerde bulunmaz diyorsun.
Tabii.
Sen ne demek istiyorsun? Kanalımıza izleyenlere, bizi tanıyanlara, şeylere söylemek istediğin bir şey var mı? Ne diyorsun?
Var.
Bu sene ot yok, hayvanlar aç.
Yok yok ya, bir şey yoktu.
Hayvan yok.
Hiç ot yok.
Ne işle uğraşıyorsun sen?
Biz hayvancılık.
Hayvancılık yapıyorsun. Nasıl bu sene hayvancılığın durumu?
Vallahi iyi değil.
İyi değil, ot yok, mera yok.
Evet, ot yok ya, tabii tabii bir şey yok.
Evet. İyi oldu. Buradan herkese selam söyle.
Aleykümselam. Sağ ol.
Kendine iyi bak.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Evet, şu anda Boğazkesen'den, bugün Boğazkesen mevkiindeyiz. Boğazkesen'de ot biçimindeki arkadaşları ziyaret ettik. Karşımızda Eğdedağ var. Kırkbulak mevkiindeyiz ve burada Akil kardeşleri ziyaret ettik, sağ olsunlar. Bize zamanlarını ayırdılar ve burada çekim yapmamıza izin verdiler. Ot kesimi, tırmık yaptılar ve çay demlerken arkamdan görüyorsunuz. Bu şekilde yayınlarımız YouTube kanalımızda devam edecek. Bizi izlemeye devam edin. Bizi takip etmeye devam edin. İyi seyirler.
Cami İmamı İsmet Yalman. Tabii bu dört için, herkes için biz hizmet yapıyoruz. Yine bu gibi cami bizimle birlikte bize yardım ediyor, yardımcı oluyor. Camide çalışıyor. Caminin ağaçları, odunları birlikte topluyoruz, birlikte kırıyoruz, kesiyoruz. Devamlı camiye büyük bir hizmeti oluyor. Onda çok teşekkür ederim Nihat Bey.
Ben de teşekkür
Allah razı olsun. Allah hayırlı kabul etsin.
Bu adam devamlı bize yardımcı oluyor. İmamlara devamlı yardımcı oluyor.
Sağ olun.
Tek bana değil, önceki imamlara da yardımcı olmuştu.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah hayırlı.
Her zaman sizi de işin gücünüzü rast getirsin.
Amin. Amin.
Tabii çünkü Allah kesinlikle kabul
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Kolay gelsin dayıcığım. Ne yapıyorsun?
Sağ ol. Vallahi keçi kısıyorum. Keçileri hepsi dipler var içinde.
Nasıl bu sene hayvan doyuyor mu dayı?
Vallahi doymuyor, doymuyor.
Şimdi koyun araziden çölden mi geldi?
Vallahi arazide geldi ama.
Sağımı yaptınız.
Vallahi biz yapmadık aşısı.
Sağım yapıyorsunuz mu dayı?
Ha, sağı yapıyor.
Sağım yaptınız. Kuzuları anneleriyle buluşturdunuz.
Ha, bak kuzular buradadır bak.
Ne zamana kadar kuzular annesini emecek?
Vallahi bir hafta sonra ayrılacak. Ha. Aha, bu da gitti.
Saatler olsun.
Burası kalın hoca.
Koyun kırkımına ne zaman başlayacaksın dayı?
Ha, hoca.
Koyunları ne zaman kırkacaksın?
Vallahi ama bir hafta sonra kıtıracağız.
İyi o zaman, kolay gelsin.
Vay sağ ol.